Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz Apple'ın etkinliği Eylül ayında yapılacak ve bugün paylaşılan görsellerle beraber dokuz Eylül'de Türkiye saatiyle akşam sekizde yeni iPhone'ları göreceğimiz açıklandı. Ama hem etkinliğin paylaşım şeklinden hem de ortaya çıkacak ürünlerden bir bahsetmek lazım diye düşündük. Ve bu etkinlikte neler tanıtılacak, biz neyleri beklemeliyiz, bu videoda ondan bahsediyoruz. Dediğim gibi her zaman Apple aslında bu etkinlikleri paylaşırken biraz tüyo verir. Neyle alakalı olacağı, neyden bahsedeceğini, özellikle o Apple logosunun animasyonlarından bunu anlarız. Bu animasyonda ve söyledikleri It's Glow Time'da bunu da aslında şimdi parıltı ya da parlama zamanı diye çevirebiliriz. It's Showtime'ı değiştirmişler aslında ve buradaki etkinlikteki o şeye, animasyona baktığımızda aklımıza gelen ilk şey Siri'nin Apple Intelligence'la beraber iOS sekiz nokta birde de sunduğu animasyonu. Çünkü artık Siri'nin animasyonu çerçevelerden bir glow dediğimiz efektle beraber, yani bir parıltı olarak geliyor. Biz de buradan anlıyoruz ki aslında etkinlik tıpkı Google'ın son Pixel dokuz lansmanında yaptığı gibi, Samsung'un bir önceki Fold lansmanında ya da sene başındaki S lansmanında olduğu gibi biraz daha yapay zeka ya da Apple'ın adıyla Apple Intelligence, Apple zekası odağında gideceğini görüyoruz. Ve özellikle iPhone on altı serisinin bu Apple Intelligence ile beraber ortaya çıkacağı ya da o özelliklerle beraber farkını ortaya koyacağını net bir biçimde görüyoruz. Şu anda kullananlarınız belki vardır. Eğer Apple'ın dilini iOS on sekiz nokta birde İngiltere ve bölgeyi Amerika yaparsanız benim gibi şu anda deneyimleyebiliyorsunuz ama tabii ki sadece İngilizce deneyimleyebiliyorsunuz. O yüzden bu etkinliğin diğer diller noktasında ne zaman destek sunacağına dair bir bilgi verirlerse o açıdan önemli olacak. Yani Türkçe gelir mi, nasıl gelecek, belki o sırada bülten çıktığında da bununla alakalı bazı bilgileri görebiliriz. E tabii ki yani bir Eylül etkinliği olduğu için bu etkinlikteki en büyük şeyler başta da söylediğim gibi iPhone on altılar olacak. iPhone on altı, on altı Plus, on altı Pro ve Pro Max modelleri olacak şekilde dört tane iPhone modeli burada göreceğiz. Ve bu modellerde özellikle iPhone on altının baz serisi, yani düz ve Pro, daha doğrusu Plus versiyonuna baktığımızda burada artık kamera açısının dik olduğunu görüyoruz. Ben ilk başta bu tasarım değiştiğini gördüğümde şey demiştim, hani Apple her zaman yeni ürünlerinde bir farklılık yapmaya çalışıyor, hani yeni olduğunu belli etmek için. Burada tabii ki eski nesil iPhone'lar gibi dik yapmasının sebebi aslında birazcık Vision Pro özelinde çekimler yapabiliyor olmak. Çünkü Spatial Audio dediğimiz ya da o biraz daha üç boyutluya kaçan görüntüleri çekebilmek için iki kameranın da yan yana olması gerekiyor. Hatta geçtiğimiz etkinlikte özellikle yanlış hatırlamıyorsam Canon tarafındaydı. Özel bir lens çıkartmışlardı o görüntüleri çekebilmek için. Onda da iki tane yan yana kamera var. Bu görüntüyü rahat yapabilmek için böyle bir tasarıma geçiyor Apple kanadı. O yüzden dikey bir formda kamera kullanacak iOS, daha doğrusu iPhone on altıda. Tabii ki burada işlemciler noktasında biliyorsunuz birkaç senedir bir önceki senenin işlemcisini baz modellere, yeni işlemciyi Pro modellere alıyordu. Bu sefer o sistem biraz değişiyor. O da birazcık tabii ki Apple Intelligence'ın gerektirdiği şekilde değişiyor. iPhone on altı ve on altı Plus'ta A on sekizi göreceğiz. A on sekiz Pro değil, düz versiyonunu. Yine büyük ihtimalle A on sekiz Bionic diye ismini takabilirler biliyorsunuz. Düz versiyonlarda Bionic kullanıyor Apple ve sekiz gigabayt RAM'e çıkacağı düşünülüyor iPhone on altı serisinin. Bunun sebebi de özellikle bu yapay zeka işlemlerinde minimum sekiz gigabayt gereksiniminin birazcık standart haline gelmiş olması. Bu yüzden de iPhone on altı serisinin artık sekiz gigabayt RAM'li çıkma ihtimali yüksek. Bunu orada dillendirmezler. Sonrasında incelemeler falan çıkmaya başladığında detaylarına bakanlardan görürüz. Çünkü biliyorsunuz RAM konusunda bir bilgilendirme yapmıyor Apple. Ama dediğimiz gibi iPhone on altı ve on altı Plus'ın en büyük yeniliği iPhone on beşte, on dört Pro serilerinde de kullanılamayan Apple Intelligence'ın yer alması. Bir diğer yandan tabii ki Pro modeller var. Pro modellerde de Apple'ın A on sekiz Pro işlemcisi olacak ve büyük ihtimalle yapay zeka işlemleri noktasında iPhone on beş Pro ve Pro Max'ten daha iyi halde olacağı için en güçlü yapay zekalı telefon vurgusu gelebilir Apple kanadından Pro modelleri için. Hem işlemci hem işte işlemciyle beraber onların Neural Engine dediği nöral motorun daha bir güçlü halde olmasıyla birçok şeyi içerisinde, yani internete bağlı kalmasanız bile o sırada herhangi bir şekilde Wi-Fi ya da işte network dediğimiz normal ağda çekmiyor olsa bile büyük ihtimalle kendi içerisinde birçok şeyi yapabilecek diye düşünüyoruz. E, bir de Pro modellerinde bir büyüme var. Çünkü e, iPhone on beş Pro'ya baktığımızda altı virgül bir inçlik bir ekran vardı. Onun altı virgül üç inçe çıkmasını, Pro Max'te de altı virgül yedinin altı virgül dokuza çıkması bekleniyor. Bu düz ve Plus modelde olur mu? O şu anda net değil. Büyük ihtimalle olmayabilir. Yani düzle Pro'nun artık boyut farkı, Plus'la da Pro Max'in boyut farkları olabilir. Bu açıdan baktığımızda. Bir de kamera noktasında biliyorsunuz iPhone on beş Pro ile Pro Max'in de farkı vardı. Pro modeli üç x, Pro Max modeli beş x, yani beş kat yakınlaştırma yapabilen bir telelense sahipti. Şimdi o beş kat yakınlaştırmanın düz Pro modeline de gelmesi bekleniyor. Yani artık Pro ve Pro Max aynı yakınlaştırmayı yapabilecekler. Bir diğer yandan bazı söylentiler geniş açı lensinde kırk sekiz megapiksele çıkacağı yönünde. Bu düz ve Pro modelleri içinde olabilir. Ama bu kuvvetli bir söylenti değil ama yine de olduğu için burada söylemiş olayım. E, Pro modellerine gelen bir diğer değişiklik de biliyorsunuz bizim bu ses anahtarımız vardı. İşte sessize alma anahtarımız, o geçtiğimiz sene aksiyon butonuna dönmüştü. Hem oradan tabii ki yine sessize alma ya da farklı bir kısa yol atayabiliyordunuz. Şimdi sağ tarafa da bir tuş daha geliyor ve buna işte yabancılar caption button demişler. Tabii ki bunu aslında deklanşör olarak çevirebiliriz. Özellikle Android kullanıcıları, eski Sony kullanıcıları hatırlıyordur. Sony'lerde deklanşör tuşu hep olurdu. Burada da aynı sistem geleceği söyleniyor.
Ve özellikle işte video fotoğraf noktasında daha iyi bir çözüm için bir değişikliğe gittiği söyleniyor Apple kanadını. E bu zaten ortaya çıkan dummy'lere baktığınızda da e, bulunuyor Pro modellerinde ve tabii ki titanyum kasa devam edecek. Titanyum kahverengisi de ekleneceği söyleniyor renk bazında. Düzün ise işte yine siyah, mavi gibi klasik renklerinin e, olacağı ama geçen seneki gibi o biraz daha böyle açık renk değil de artık renklerin net bir şekilde belli olduğu bir sisteme geçeceği söyleniyor. Bunların dışında tabii ki dediğim gibi aslında show tamamıyla Apple Intelligence ve iPhone üzerinden Apple Intelligence'ı gösterme gibi devam etse de e, bir diğer yandan farklı ürünler de göreceğiz. Bunlardan biri tabii ki saatler. Apple Watch Series on gelecek. Hatta ben isimlendirilmesinin Series onu daha önce iPhone X'te yaptıkları gibi Roma rakamıyla on yapmalarını bekliyorum. Yani bir eskiye atıf olması açısından. Bir de Apple Watch Ultra'nın da yenilenerek Ultra üçün çıkması bekleniyor. Çünkü özellikle Ultra bir ile Ultra iki arasında aslında çok büyük ahım şahım fark yoktu. Bu sefer özellikle Apple Watch Ultra'daki işlemcinin de Apple Intelligence kullanılabilir falan kafasında olarak zaten kendisi de internete bağlanabildiği için hani telefon olmadan da Apple Intelligence'ı kullanabilme, o yeni Siri'yi kullanabilme açısından da işlemcinin de burada bir farklılaşacağı, e, Neural Engine'li bir işlemci kullanacaklarını düşünüyorum. Özellikle Ultra modelinde. Düz seri ona gelir mi ondan emin değilim. Bir de kulaklık tarafında AirPods dört yani seri dört gelecek. Ee, burada bir e, yenilenme bekleniyor. Ama Pro modelinin şu anda gelmeyeceği söyleniyor. Yani AirPods Pro değil de e, uzun süredir yenilenmeyen tek haliyle duran AirPods Max'in, yani kafa üstü kulaklıkta olan AirPods Max'in burada yenilenebileceği söyleniyor. Ve ben bütün yenilenen cihazlarda AirPods Max'te de belki AirPods dörtte de Pro'ya bırakırlar mı özelliği bilmiyorum ama işte şu Apple Intelligence hikayelerinin burada da olmasını beklediğimi söyleyeyim. Merak edenler için M dört MacBook'ları bekleyenler var ya da M dörtlü Mac serilerinde, yani iMac'te, işte Mac Studio'da vesaire eminim bekleyenler vardır bu cihazları. Ama şöyle bir durum var. Burada Mac'leri görmeyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz aslında MacBook'ların ve Mac'lerin dönemi Ekim ayıdır. Ekim ayında bir ayrı etkinlikle beraber burada çıkacak. Hatta iPad'leri de orada göreceğiz. Yani yeni nesil işte Pro'da olur, düzde olur, mini'de olur. E, bunların hepsi Ekim ayına bekletilecek. Sadece benim merak ettiğim bir nokta var. Yani ürün bazında zaten telefon, saat ve kulaklık üçlüsünü göreceğiz burada. Ve etkinliğin büyük bir çoğunluğu dediğim gibi Apple Intelligence'a odak olacak. Ama Apple Intelligence'ı biz şu anda işte iPhone on beş Pro ve Pro Max'lerde bildiğiniz gibi iOS on sekiz nokta bir ile kullanabiliyoruz. E bir diğer yandan iPhone'lar her zaman iOS on sekiz ile beraber çıkarlar. Yani ana sürümle beraber çıkarlar. Böyle bir durumda nasıl bir etkileşim olacak onu bilmiyorum. Yani bir ihtimal beklentim şu yönde: iPhone on altı serisi iOS on sekiz ile beraber Apple Intelligence'ı kullanırken iPhone on beş Pro ve Pro Max ve diğer işte iPad'lerde o M çipli iPad'lerinde on sekiz nokta bir ile kavuşacağını söyleyebilirler. Yani iOS on sekiz ile beraber işte eski nesillere Apple Intelligence gelmeyecek. on sekiz nokta bir ile geri uyumluluk gibi bir şey olabilir. Ya da hiçbirine ilk başta gelmez. iOS on sekiz nokta bir ile kullanacaksınız bunları. Şu anda işte son testler oluyor gibi bir hikayede olabilir. Yani siz iPhone on altıları da kutu içeriğinden çıkan şekilde aldığınızda nasıl olacağını göreceğiz. Ha, bir de tabii ki merak edilecek noktalardan biri fiyatları. Şu anda fiyatla alakalı net bir şey yok. Çünkü Türkiye için de net bir bir şey söyleyemiyoruz. Tabii ki daha pahalı olacak. Zaten yüz bin sınırına gelmişti. Onu çok rahat bir şekilde aşacak. Geçen sene elli bin liradan başlıyordu. Bu sene kaçtan başlar göreceğiz. Bir diğer yandan tabii ki dokuz Eylül'de büyük ihtimalle şey kapatılıp, store kapatılıp ön satışa çıktığında bir diğer yandan şeyi de görebiliriz. Yani şu anki iPhone'ların da fiyatının artma ihtimalinin olduğunu görebiliriz. Bunu da unutmayın, aklınızda olsun. O bir Apple klasiği oldu Türkiye'deki ekonomik durumlar neticesinde. Yani genel olarak baktığımızda Apple'ın etkinliği hiç olmadığı kadar yapay zeka odaklı. Büyük ihtimalle şu ana kadar daha bu ilk Apple Intelligence söylediklerinde tanıtılanlardan daha fazla şeyin eklendiği ve kesinlikle ve kesinlikle iPhone on altı serisine, hatta büyük ihtimalle Pro serisine özgü özelliklerin de olacağı. Yani nasıl şu an iPhone on beş kullanıcıları hiçbir şekilde en azından şeyi duyurmazlarsa, servis olarak da biz bunu sunacağız demezlerse ki bence diyecekler. Bunu parayla satacaklar. Ama nasıl iPhone on beş kullanıcıları şu anda kullanamıyorsa istese de iPhone on beş Pro kullanıcıların da kullanamayacağı bazı özellikler açıklanacaktır. Yani iPhone on beş Pro ve Pro Max kullanıcıları dokuzunda tanıtılan bütün özellikleri o cihazda da kullanabileceklerse niye değiştirsinler? Yani değiştirmeye ikna edecek yenilikler lazım. E bu ikna eden yenilikler de üzerindeki tuş ve işte kamerada gelen bir iki yenilik dışında bir şey olamayacağına göre kesinlikle bizim dokuzunda göreceğimiz bazı Apple Intelligence, hatta bazıları böyle satın almaya ikna edecek özelliklerin bazıları sadece on altı serisinde olacak şekilde ayarlanacaktır. Sonrasında da işte dediğim gibi belki sonunda bir paralı servis olarak da iCloud Plus'ın içinde işte şu kadar fark vererek ya da işte iki yüz gigabayt ve üzeri sahibi olanlar, e, aylık şu kadar para ödeyenler Apple Intelligence'ı, e, servis olarak kullanabilecekler hikayesinin gelmesini de, en azından duyuru olarak gelmesini de bekliyorum. Bunu da söyleyeyim ve toparladığımızda da durum bu şekilde görünüyor. Tabii ki bir aksilik olmazsa biz dokuzunda akşam sekizde kadar ofiste bekleyip onun canlı yayınını da sizlere yaparız. Yani hep beraber burada canlı yayını değerlendiririz. Biliyorsunuz yayını sizlerle paylaşamıyoruz telif noktalarında. Siz de bir kenardan açarsınız. Hep beraber çıkan ürünleri değerlendireceğimiz bir sohbet yapabiliriz ayın dokuzunda. Tabii ki o zaman gelsin, hep beraber görelim ama ortaya çıkan bilgilerde de durumların böyle olduğunu söyleyelim. Peki sizler ne bekliyorsunuz? Yani Apple Intelligence'da ne gibi yenilikler gelir? Ya da iPhone on altı serisinde ne olursa mesela sizi ikna edebilirler. Ya da sizin ekstradan beklediğiniz özellikler varsa bunları da her zaman olduğu gibi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın diyelim. dokuz Eylül'de neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Onları beraber takip edeceğimiz canlı yayına kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.